Hı. Arkadaşlar ben burada tekne mi var? Minecraft'ta tekne mi varmış böyle? Herhalde mod. Neyse. Ee, ben neden buradayım acaba? Ee, bilmiyorum. Bir dakika, burada bir sandık var. Buradan kurtulabilir. Oha, bende demir kılıcım varmış. Neyse. Hiç öyle bir kılıcım yok benim de, neyse. Ya galiba bu ağacı büyüteceğim ve bu ağaçtan bir şey çıkacak. Evet. Oha, kocaman ağaç çıktı. Hemen şöyle. Acaba diyorum da. Ha, bu arada başlamayı unuttum. Arkadaşlar. Merhaba. E, bugün galiba bir adaya düştük. Evet. Şu an bir adadayız. Neyse. <laughs> Mecburen mecburen burada kalacağız. Odun düşmeseydi iyiydi ha. Oğlum şimdi şey vardı. Ana. Ha, çıkıyor. Suyun kaldırma kuvveti sayesinde tabii. Bir fidan çıksın bari ya arkadaşlar. Bir fidan çıksın. Bir fidan, bir fidan. Hemen şöyle. Hadi. Ya ben ilk önce bir şöyle crafting table yapacağım. Hemen şöyle çalışma masasını yapalım ve buraya koyalım ve ondan sonra hop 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 balta yapalım. Tamam. Şimdi daha hızlı kazacağım. Bitti zaten. <laughs> Neyse. Şimdi bunu da dönüştüreyim arkadaşlar. Neyse. Ee, şimdi bu on beş dakikayı hangi adaya gitmek için kolay? Şu küçük adaya gideyim. Ondan sonra şey gideyim. Ya burada zaten ne olabilir ki? Çok kötü bir şey vardır kesin. Yani bu arada eğer bu videonun devamı elli abonede gelecek. He, onu söyleyeyim. yüzde ellisi bitti yani. Neyse. Bir dakika açayım. Oo, dört tane tavuk yumurtasıyla tahta çıktı. Evet, tahta. Tahta. Neyse. Aa, vallahi çıkmış. Şuralar abi, oralar ama zor gitmesi ya. Neyse. Şimdi şöyle koyalım. Şunu sandığa koyayım ya. Gerek yok.
Ee, hemen şöyle. Fidan düşmüyor bu arada. Çubuk düşsün bari ya da elma yağı yiyecek bir şeyimiz yok. Neyse. Aa, çubuk düşmüş. Yok ya, ben yapmıştım onu. Ve o zaman biraz adayı büyütelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz ya? Bu kadar küçük adada kalacak değiliz herhalde, değil mi yani? Ee, tamam adayı biraz büyüttüm ama şimdi oraya gitmek var bir de. Oğlum keşke gemi olsaydı. Şu gemiye gidemiyorum arkadaşlar. Yani oraya gitmem imkansız ya. Şimdi sualtı zombileri e, gelir. Tamam mı? Şey olur ondan sonra. Bu arada geldim neredeyse. Hadi yetsin, ne olur yetsin. Yetti vallahi yetti. Son bloğumu da kullandım. Tamam. Vay be. Bu ne? O ne? Bir dakika, böyle bir şey yok Minecraft'ta ama. Bu ne? Arkadaşlar. Oha! Gemiye bakın. Minecraft'ta böyle bir gemi yok. Herhalde mod var arkadaşlar. Oha, çok hızlı gidiyor. Yuhuu! Şu gemilere de istersem gidebilirim bu arada. Oha, kırk altı tane tahtamın olduğunu unutmayalım bu arada. Ya bir dakika ya, ben şunları bir büyüteyim biraz. Bir, iki. Bak. Uslan biraz. Oy. Kötü bir ağaç çıktı bu sefer. Bence evimi nereye koysam? Bence evi buraya koyacağım arkadaşlar. Efsane olacak. Efsane. O kadar büyük bir şey beklemeyin benden ama ya. Zaten küçücük adadayız. Neyse. Ee, bu arada galiba diğer adalara öbürkü videoya gideceğim. Yani o yüzden neyse şunu kıralım şimdilik. O yüzden elli abone yapın, yoksa macerayı kaçırırsınız benden demeyesin he. Bak efsane macera olacak. Kesin. Neyse bu videoda yapabildiğim kadar şey yapmaya çalışacağım. Ee, kapıyı yapacağım. Buraya koyacağım o kapıyı da. Galiba yetmeyecek ya. En kötü yarım blok yaparız yani. Yarım bloktan da çıkılır herhalde.
Evet, galiba yarım blok yapacağız şimdi. Yarım blok yapılıyor mu burada? Yok. Mecburen şey yapmak zorundayız. Ay, gitti tahtalarım. Neyse, en azından yarım blok yapabileceğiz. Bakın. yirmi dört tane. Good. Şimdi şöyle dizmeye başlıyoruz arkadaşlar yavaştan. Evet arkadaşlar, şimdi evet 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 şimdi şöyle şöyle böyle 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 böyle. Neyse, buraya farklı mı koy? Neyse, orası açık dursun şimdilik. Şöyle koyayım. Evet, tamam, en azından bir halt yaptık arkadaşlar ya. Bunu da kimse yapamaz yani. Hop. Hemen şöyle şunu alayım. Bu arada yağmurdan sallanıyor ya. Sallanıyor ya. Ben en iyisi bir şey yapayım böyle, tamam mı? Şimdi hemen iki dakika hop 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 çevirdim, tamam. Aklımda harika bir şey var. Tamam mı arkadaşlar? Böyle hani tavuk çıktı ya, davukçuk davukçuk işte. O davukçu şey yapacağız. Ee, siz anladınız herhalde. Çiftlik yapacağım işte. Ama nasıl yapacağım işte. O önemli. Ee, şimdi şey yapamam. Bir dakika, o zaman biraz bu adayı büyüteyim şöyle. Ee, tamam, son bloğumu kullandım yeniden. Evet arkadaşlar. Umarım en sonunda şey basmaz ya adamı zombi, vallahi o zaman işim biter arkadaşlar. Zombiler bildiğiniz gibi çok tehlikeli. Zombilerinden bahsediyorum. Zombileri, evet zombileri çok tehlikeli arkadaşlar. Hem de bu yağmurdayken of. Bu yağmurda hem ölmez onlar şimdi. Tamam mı? Çabuk yapayım. Bir sürü bir sürü bir sürü. Hadi tamam. Hmm. Üç tane oldu. Ne? Daha fazla yapamıyor muyum? Aa, tahta bitmiş. Tahtayı. Ana neyse. Ee, tamam. Burayı o zaman böyle yapayım. Bir dakika. Ya öf ya, yeniden mi? <laughs> Neyse şimdi şunu koyayım da büyümeye dursun. Umarım tahta kalmıştır arkadaşlar ya. Et kalmamış.
Umarım büyür arkadaşlar. Şimdi biraz kıracağım ama umarım büyür. Umarım, umarım, umarım. Haydi bismillah. Hayır büyümüyor. Oha büyüdü lan. Kocaman oldu lan. Kocaman dediğim bir gıdım bir şeymiş lan. Burası yine galiba iskele yapacağım ya. Bir tane yapacağım sadece arkadaşlar. Yani yoksa şey olur. Bildiğiniz gibi. Eh tamam. Şimdi buraya tavukçukları koyuyorum. Tavukçuk. E, git tavukçuk oraya. Eh tamam. Tamam. İki tane tavukçuğumuz oldu arkadaşlar. Tavukçuğumuz. Ee, üf, meşale mi alsam ya? Yani gerçekten arkadaşlar. Çünkü onda adamlar meşale koymayı unutmuş. Neyse. Biz hemen şöyle şey yaparak şey yapabiliriz. Ee, arkadaşlar adamı zombiler bastı. Olamaz. Bakın oradalar. Neredesiniz oğlum lan siz? Sizin işiniz bitti. İşiniz bitti lan sizin. Bu kadar uzak mesafeden vurmak kolay. Çabuk çıkmam lazım. İnsan çabuk. Aa! Olamaz arkadaşlar. He, neredeyim ben? Adaya gittim. Adaya gittim. Oğlum şimdi işiniz bitti lan. Şimdi arkadaşlar ama ne yapacağız? Bunların işini bitirmem lazım şimdilik. Sen neredesin oğlum lan? Adamsınız, tek tek gelin ulan. Adamsınız. Adam değilsiniz, tek tek gelmiyorsunuz. Hadi. Bir dakika. Ya mızrak çıktı sandım o kadar ama. Baksanıza hiçbir şey çıkmamış, hiçbir şey. Neyse arkadaşlar en azından maceraya atıldık be. Nasıl maceraydı o? Üf, üf, üf. Şimdi hemen şöyle kıralım bunları arkadaşlar ve videoyu bitirelim. Unutmayın bu arada videonun devamı e, şeyde olacak. Videonun devamı e, videonun devamı elli abonede, unutmayın tamam mı? E, şimdi ben hemen şöyle giyeyim açayım. <laughs> Neyse. Videonun devamı arkadaşlar unutmayın şeyde e, Neydi ya? Videonun devamı elli abonede. Unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.